Hazreti Ömer'in sahabelere özel maaş bagladıgı dogrumudur?
Doğrudur. Burada yanlış nedir? Doğrudur. İslam'da Beytül Mal var. Zekatlardan toplanı, bu para ganimetlerden toplanı, bu kimin şeyindedir? Devletindir. Devletin de başında halife var. Bugün de İslam devleti kursa halifesi var. Onun da bugün de bakanı olur, Maliye Bakanı. Hazreti Ömer maaş değil. Şimdi biz bunu kavramıyoruz. Aslında güncel bir örnek vereyim size. Mesela nereye vereyim? Petrol ülkelerini vereyim. Petrol ülkelerini vereyim size. Alalım. Arabistan alalım. Arabistan petrol ülkesidir. Kuveyt petrol ülkesidir. Irak petrol ülkesidir. Libya petrol ülkesidir. Ama bunlar hepsi insanlar acından ölüyor. Petrol ülkesinde devletin malı o çıktı devletten kimin malıdır? Halkın malıdır. Ama bu halkın malı her şey keyfine göre alır? Hayır. Devlet onu dağıtır. Anlatabildim mi? Yani bugün de aslında bugün de devlet mecburdur. He? Eğer geliri var ise insanlara dağıtması lazım. Bugün de petrol ülkelerinde acından ölen insan çoktur. Özellikle Suud'da. Neden? Çünkü hakkıyla dağıtmıyorlar. Kendilerine milyon veriyorlar, halka binde bir vermiyorlar. Böyle damlayla kendilerine balilizlere vanayı açmışlar. Asıl da adaletli alacaksın. Bugün de Suud kralının maaşı olması lazım. Maaşı da heyet karar vermesi lazım. Sen bu kadar maaş alacaksın. Hazreti Ömer de maaş alıyordu. Bunu biliyor musunuz? Hazreti Ömer Beytülmal'dan maaş alıyordu. Ebu Bakır Sıddık da alıyordu. Yoksa nereden geçiniyordular? Kendilerini atmışlar, adamışlar halifelik görevine. Bunların çoluk çocuğu yok mu? Dilenciler mi? Hayır. Devlet buna Beytülmal'den, umum paradan bunlara maaş bağlar. Hazreti Ömer de devletten bazı sahabelere maaş bağlayabilir. Bazı sahabeler değil. Bütün halka verebilir. Parası olsaydı verirdir. Ama Hazreti Ömer'in parası olmadığı için bazı sahabeler hak etmişler.
Ganimet malından onlara veriyorlar. Ama onun yanında fakir fukaraya beytülmaldan yani erzak veriyorlar, yani para veriyorlar. Arttıkça bak ganimet geliyor, bütün sahabeler topluyor, Hazreti Ömer o ganimeti eşit dağıtıyor. Bugün de petrol çıkan fışkırıyor varillerle, milyonlarla petrol varil basıyorlar, satıyorlar. Bir bermili 100 dolara kadar çıktı. Ha? O para faizdir. Faiz yani coşmuş. Devletin ihtiyacından fazla. Ne olacak bu? Devlet mesela bundan cedde yapıyor, hastaneler yapıyor, bunları yapıyor, yapıyor ama elinde de para kalmış. Bunun devlet bütçesinde tutması şeriatta caiz değil. İslam devletinde önce fakirler, sonra bir tabaka, sonra zenginlere kadar o para dağılması lazım. Her çocuk doğdu İslam devletinde Beytülmal'dan hakkı var. Ama şu anda nedir? Beytülmal'ın hakkı baştakilere hesapsız, insanlara acından ölüyorlar. Ama Körfez ülkesinde mesela Katar'dır, Kuveyt'tir, Arap Emirliği'dir. Bunlar yapıyorlar. Hakkıyla yapmıyorlar, mecburlar yapmaya. Yapmasalar halklara ayaklanır. Bir de orduları da yoktur. Mecburlar halkına iyi geçirmeye ne yapıyorlar? Halka iyi maaş veriyorlar. Süstürüyorlar parayla. Ama zavallı halk ne yapsın? Susuyor. Halka bir veriyorlar, kendileri milyon alıyorlar. Adalet nerede? Ha? Adalet diye bir şey yok. Terazi yan yatmamış. Terazi bile yok. Ortada terazi de yok. Bir taraf ağır da terazi diye bir şey yoktur. Yani adam insafı bazen yanında taşır, kullanmaz. Bazıları evde gizler onu. Bunların insaf evlerinde bile yoktur. Anlatabildim? Ama Suud'da farklı. Suud'da öyle bir şey yoktur. Halk eziliyor. Libya'da Kazzafi mal'unu zamanında ne vardır? İnsan acılarından ölüyordular. Kendisi de cirit atıyordu parayla. Gidip Afrika'ya her yerde kendisini adam alıyordu. Gösteriş yapıyordu ama halka acından ölmüştür. İşte dünya insana bırakılsa, insanın yasasına bırakılsa zulüm had safhada olur. Allah'ın yasasına bıraksa Hazret Ömer İbni Abdülaziz, Ömer bin Hattab'ın torunu, zekat veriyorlar, fakir arıyorlar, bulamıyorlar. Beytülmal'da zekat kalıyor, mal kalıyor, erzak kalıyor, para kalıyor, bozuluyor bazen mal.
Fakir yok. Adalet işte öyle. Adaletten bereket gelir. Örnek, hakiki adalet de Resulullah zamanında vardır. Ama para yokuydur, adalet var idir. İnsanlar neydir? Mutluydular. Parayla değil. Manevi mutluydular. Onun için Türkiye'de en güzel sevdiğim terimlerden birisi o döneme, nübüvvet dönemine ne diyorlar? Asr-ı saadet. Onun için bizim de sembolümüz nedir Eyüp?
Hedefimiz asr-ı saadette yaşanan İslam'ı yaymaktır.
Hedefimiz asr-ı saadette yaşanan İslam'ı yaymaktır. Asr-ı saadette mal mülkten olmadı. Neyle oldu? Kalp huzuruyla. Allah bize o kalp huzurunu nasip eylesin.
Bu soruda hocam özellikle şeyi vurguluyor. Diyor yani sahabelere verip sahabelerin dışındakilere vermedi. Yani böyle bir ayrım yaptığı doğru mudur?
Yok, ayrım yapmadı. Hazret Ömer ayrım yapmadı. Ama ne var? Bazı sahabelerin İslam'da hakkı var. İslam'ı ilk onları Resulullah bile onlara fazla hak tanıdı. Anlatabildim mi? Neden hakları var? Öncelikleri var. Hayatlarını İslam için koydular. Eşit değil aynen tutacaksın. Onun için Allah Teala diyor fetihten öncesinden fetihten sonrası aynen değil. Mekke fethinden önceki Müslümanlardan Mekke fethinden sonrakiler aynen değil. Bakın bir de bir olay aktarayım size. Çok güzel bir olaydır. Hazret Ömer tam zirvetinde, halifelik zirvetinde kapısında izin istiyorlar, Hazret Ömer'le görüşecekler. İnsanlar durmuştur. Hazret Ömer hepsinden teker teker ayrı ayrı görüşüyor. Çünkü özel ihtiyaçlar. Ha? İmam Zehebi ve bütün siyer kitaplarında bu var. Diyor ki Hazret Ömer'in kapısında fakir fukaralar durmuş, muhacir ansarlar durmuşlar. Kureyş'in de sahabelerin de en büyükleri durmuştur. Hazret Ömer'e kapısı geliyor, diyor ki listede kimler var diyor. Hazret Ömer soruyor. Diyor ki işte Suhayb var, Ammar var, ha? Selman var. Bunlar nedir? Bunlar zamanında köleydiler, Müslüman oldular, efendi oldular. Ondan sonra Kureyş'in efendileri var. Ebu Sufyan'dır, Suheyl ibn Amr'dır vesaire. Geliyor Hazreti Ömer izin çıkıyor. Önce diyor Ammar gelsin, Selman gelsin, Suheyb gelsin. Yani Mekke'nin köleleri şu anda efendi olmuşlar. Hazreti Ömer onlara öncelik veriyor.
Ebu Sufyan yeni Müslüman olmuş. Hala tam böyle içinde yani oturmamış. Ne diyor? Vallahi diyor ki bugün en kötü günlerimizden birisidir. Nasıl olur biz Mekke efendisiydik. Bizden önce Mekke'de köle olanlar girsin. Suheyl İbni Amru ona dönüp ne diyor bilir misiniz? Suheyl İbni Amru kimdir? Önce bir onu tanıyalım. Mekke'nin hatiplerindendir. Mekke'nin efendilerindendir. Sulhül Hudeybiye'ye gelen Kureyş onu elçi gönderdi. Resulullah onu görürken dedi biz kazandık. Bu adam her yüzlüdür dedi. Suheyl için dedi. Ve bil fiil Suheyl geldi Resulullah'a dedi. Muhammed Resulullah'tan sil Muhammed'i dedi. Ben senin Resulullah olsam. Hatırlıyorsunuz. O şahıs Müslüman oldu sonradan. İki oğlu var idi. İki oğluna işkence verdi Mekke'de o. He? Gizledi, meşhurdur. İki oğlu da şehit oldu elhamdülillah. Biri Yamame'de oldu, biri Şam'da oldu. Ne dedi Umru? Vallahi dedi ey Ebu Süfyan dedi. Dedi bu İslam sabıktendir. Bunlar bizden önce geçtiler İslamiyet'e. Bunlar giderken işkence yediler, Mekke'de sabrettiler. Bu mekaneti onuyla kazandılar. Biz ise mecbur kaldık, Feth-i Mekke'den sonra olduk. İş işten çıktı. Eğer bunlara yetişmek istiyorsak ey Ebu Süfyan al işte sana Şam cephesi cihad var orada. Gideceksin cihada, hayatını koyacaksın. Onu bunların seviyesine yetişme inşallah arzu edeceksin. Onun için dedi ben gidiyorum dedi. Ebu Süfyan dedi ben de geliyorum. Allah onlardan razı olsun. Ve bilfi'l Umru Suheyl İbni Umru oğluyla kendisi Şam'da şehit düştüler. Ebu Süfyan radıyallahu anhu o da Yermuk Savaşı'nda ok geldi bir gözünü kaybetti, kör oldu. Maksat nedir? Maksat İslam'da sabık var. Onun için Hazreti Ömer onlara şey gösteriyordu. Resulullah da sallallahu aleyhi ve sellem önceki İslamlara ilgi gösteriyor. Onun için bazı sahabeye verir, bazısına vermez. Onların hakkı var. Allah da o hakkı onlara tanımıştır. Evet.